Hepsi şu anda benim için aynı kefedeler.
Aynı, aynı.
Anladın mı? O yüzden diyorum ki, hayır tanımak istedim de yani insan olarak.
Hepsini tanımak istiyorum dedim. Yani bilmek, anladım anladım ben seni zaten.
Dedim ki herkese dedim, böyle şaka yaptım mı falan, anladın mı?
Herkese, herkese.
Yani o kadar.
<laughs> Bir bu hareket.
O kadar. Seda Hanım bile onu konu yaptı ya. Şaka gibiydi.
Ama işte yanlış anlaşılmaya müsait oldu.
İşte en ufak jest, mimik,
O olayın üstüne
Dedi o,
ima, hani
olunca
o ima,
anladın mı?
yanlış oldu.
hayır o ima ne dedi?
Tanımadıkları için öyle anlaşıldı. Yoksa senin öyle bir niyetin zaten yok da.
Ya ben, ben
Böyle yapsaydım.
vallahi yok. Hayır bir şey diyeceğim ben, hayır bir, bir de laf çıkarttılar.
Ona söyle.
Onur Adnan'ın çok yakın arkadaşı. Ben o kadar çok bilmiyorum. Siz bu evde yaşıyorsunuz, siz biliyorsunuz. Ben o kadar bilmiyorum. Bu bir.
Ha, ona söylediğine göre o da ona söyleyecek gibi değil mi?
Bu bir.
Oradan da bir bağlantı.
Bu bir. İkincisi, onu söylemek istesem zaten isim kullanırım. Şu şahsa selam gönderirim.
Kullanırsın.
Niye herkese diyeyim?
Aynen. Peki Kemal nasıl bir çocuk?
Yani hayır altında illa bir şey çıkartmak istiyorlar.
Kemal nasıl bir çocuk? Yani senin görseline uyuyor mu?
Görsellik mi ön planda olmalı?
Yani görseline derken bir çekicilik vardır.
Kriterlerimi mi diyorsun?
Kriterine, duruşu, tarzı, tavrı beğeniyor musun falan anlamında soruyor.
Hmm, Şu anda sevgili veya tanışma yoluna uymuyor.
O modda değil. Yani sen isim olarak ha, uymuyor.
Ya zaten ben Kemal'de de o şeyi görmüyorum o olaydan sonra.
Şu anda uymuyor.
Hani dedim ya sabahında sana çiçek verdi. Tek hak eden kişi sen olduğunu düşünüyorum dedi.
Niye uy?
Sonra öyle hani kimse yok benim için dedi, adayım yok dedi ya Alişan geldiğinde.
Ha ha ha.
Evet
Ben onu çok
Niye uymuyor?
bence Farima'nın bir ilgisi olacak diye, daha doğrusu tanımaya çalışacaktı uyuyorlar mı birbirlerine diye.
takmadım biliyor musun? Çünkü önemli değildi.
Ama sonrasında şimdilik bu konuyu askıya kaldırmış gibi duruyor.
Bak eğer o benim için mesela ben de onun gibi düşünseydim veya önemli olsaydı orada kırılırdım. Anladın mı? Ama önemli olmadığı için bu mevzu benim için kırılmadım. Yani o kadar takmadım.
Niye sana uygun değil peki? Ya da öyle bir şey yok.
Çünkü şeyi almadım. Nasıl söyleyeyim sana?
Elektriği almamış.
O elektriği sen alıyorsun, ben almıyorum.
Ya bir dur Allah aşkına konuşturamıyorum kızım.
<laughs> Hayır şey e, şundan. Ben biraz baskın bir karakterim, güçlü bir karakterim.
Hı hı.
Benim adayım, benim ilişki yaşamak istediğim kişi, aşık olabileceğim kişi benden güçlü olacak.
Hı hı.
Şu anda öyle bir şey sezmedim, hissetmedim
Hı.
Ama sen tanımıyorsun ki, belki güçlüdür senden.
benden daha güçlü olduğunu. İşte tanıdıkça belki eğer daha öyle bir şey, şu andaki hissimden bahsediyorum.
Daha böyle erkeğin ağırlığını hissedeyim.
Aha.
Değil mi? Hani ben işte
Hmm.
Ya bazı kadınlar oluyor.
kadınım, o erkek.
Bak mesela sen narinsin falan.
Yani
Ben biraz daha asiyim. Yani kadın kadına göre değişiyor.
seni bastırabilsin yani, değil mi?
Ya bastırmasını istemiyorum tabii ki de ama yani
Ya tamam bastırsın derken yeri geldiğinde sözünü
E kabul gören biri olsun demek istiyor benim anladığım kadarıyla.
aynen.
geçirsin değil mi? Sözünü geçirsin mesela.
Aynen.
Yani sen onu yapabil, onu sana yaptırabilsin. Bu illa şeyle değil böyle yapacaksın bilmem ne falan değil.
Ya atıyorum, atıyorum yani kendini koruyabilsin.
Ama
Ben onu korumayayım. Anladın mı? Yeri geldiğinde o beni koruyacak.
anladım.
Yani öyle yine ilişkide şey olacak. Ben erkek olacağım, o kız olacak.
Şey padişah istiyor şey.
Ne hiç mi öyle? Ha?
Padişah istiyor Farima.
<laughs> Değil mi? Olursa neden olmasın falan dermiş. Ya ben erkekler evine gitme nedenim şu yani daha muhabbetliler, daha makara yapıyorsun. Bir de Tankut'la mesela daha sıcakkanlı falan filan ya. Burada kasıldım yani siz böyle gruplaş,
Niye biz eğlenceli değil miyiz?
Canım bu evde yaşayacaksın, bizimle iyi olman gerekiyor.
gruplaştınız. Muhabbetliydi.
Ondan demedim be.
Gruplaşmadık.
Ben gruplaştınız biraz hissettim. Bir de ben çocukluğumdan beri erkeklerle falan biraz abimle büyüdüm.
Hı hı.
Anladın mı? O yüzden de ya sen sende de öyle bir şey hissettim. O yüzden sana tabii şu anda da kızlarla zaten orada bir muhabbet ettik. O yüzden de sardı. O kadar da niyetli değilim artık gitmeye.
Bu evde zaten öncelik ilk önce erkeklerle iletişim kurmak değil mi?
İlk gün falan öyle diyor. İlk gün falan öyleydim çok.
Yani ekstrem bir şey yok.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.